Dev böcek de çok güçlü. Venom ne yapacağız diye kara kara düşünürken birden bir sürü simbiyot Venom'un yardımına geliyor. Geliyorlar gelmesine de bakın nasıl geliyorlar. Bir simbiyot var, ismi bile yok. Diğeri sadece ekranda üç saniye gözüküyor. Yani fragmanda simbiyot ordusu gibi gösterilen sahne filmde hapşırık efekti gibi geçip gidiyor. Simbiyotlar geliyor ve hemen gidiyorlar. Hiçbiri kalıcı değil. Bu filmdeki simbiyotlar TikTok trendi gibi. Biri geliyor, biri gidiyor. Neyse en sonunda bir şekilde bütün kötü canavarları yeniyorsunuz. Fakat bu savaşın sonrasında Venom da ölüyor. Venom Eddie'nin hayatını ne kadar berbat etse de Eddie'nin tek gerçek dostu da bu hikayenin sonunda ölmüş oluyor. Tabii ki Eddie'nin bildiği bu. Venom daha ölmedi ve geri gelecek. Evet, Venom'u birazcık fazla gömmüş olabiliriz. Fakat Venom'un yeri bizim için çok ayrı. Ne kadar berbat bir hayatları olsa da Venom ve Eddie'yi çok seviyoruz. Ve umarım bir tane daha filmleri çıkar. Sıradaki videomuz hangi karakterin berbat hayatı olsun? Fikirlerinizi yorumlara yazmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Seviliyorsunuz.